Arkadaşlar kamerayı ikide bir şey oluyor. Burada hoş geldiniz. Bugün Jenga'dan ev yapıyoruz. Kameraya bir şey oldu diye kapandı. Koyduk mu? Tamamdır. Şimdi şunları yapalım. Şöyle göstereyim size. Şöyle yapıyoruz. Siz de izlerken umarım like ve abone atarsınız. Kaç tane emek veriyorum şimdi ben. Abone ol yerine o kırmızı yere tık diye basın. Bu kadar abone oldunuz. Ee, burada on tane like gelirse bunun devamı gelecek. Çok güzel bir ev yapacağız o zaman da. O yüzden abone yapmayı unutmayın. Şöyle. Şimdi şuraya da koyun. Ondan sonra şöyle dikkatlice uzundan düşürtmeden şöyle şuraya da bundan kulede yapacağız. Duydunuz. Çok güzel bir kule yapacağız bundan. O bir daha ev yaptıktan sonra o da like atarsanız abone olursunuz. Şöyle koyuyoruz. Koyduk. Onları da aynı bu bu şekil gibi yapıyorsunuz. Hızlı hızlı. Hızlı hızlı demeyeyim de çok yavaşça yapıyorsunuz. Şimdi şöyle. Şöyle yapıyorsunuz. Orada biraz fazla olduğu için sonra koyabilirsiniz. Allah. Arkadaşlar çok şey oluyor. İnşallah kardeşim yemez. Ya. Arkadaşlar bunu biraz daha uzak getirin. Ondan sonra yakın yapın şunu çizgisine kadar. Öyle yapın belki. Olacak mı ki? Heh, oldu. Şöyle onu da koyun. Bir dakika, çok yakın yapmayın. Biraz yakın yapın.
Arkadaşlar ben burayı yapamadım, bir dakika. Sinirime gitti bura benim şimdi. Sonra. Çok uz oldu arkadaşlar. Çok uzuna geliyor. O yüzden ev sallanıyor. Yeter o kadar. Şimdi bir daha çizgiye koyun. Ondan sonra bir daha Allah senin. Arkadaşlar olmuyor, bir dakika. Tamam. Onu da oraya koyun. Şuraya bir tane daha koyun. Şöyle yan. Yan koyun böyle. Ondan sonra böyle. Şimdi satıyı yapıyoruz. Şöyle satı. Görüyorsunuz. Düşürtmeden yapınız. Sonra kadar. Hemen iki iki koysam hızlı bitsin video. Düşsek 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 düşsek. Allah düşüyor orada. Koyun yavaş yavaş düşürtmeden. Düşürtmeden koyun işte yavaş yavaş. Ondan sonra şöyle. Ev çok az kaldı. Ay ay. Şöyle hafif yan. Onu da hafif getir getir getir. İlk önce durun. Şöyle koyun. Onu da yanına. Allah Allah, bir şeyler düştü orada. Hoppa. Evimiz şimdi gösteriyorum. Taratatam. Böyle evimiz oldu. Bura kapı. Böyle zamlı mamlı. Çok zam oldu. Ben yani abone olursanız, like atarsanız bu videonun ikinci serisi gelecek. Görüşürüz.